Merhaba değerli dinleyenler. Okuma Notları programında sizlerle birlikteyiz. Ki okumak ok ve yay kelimeleriyle irtibatlıdır Türkçe'de. Ok ve yay birbiriyle ne kadar irtibatlıysa okumak ve yazmak da birbiriyle irtibatlıdır demiştik. Okumak kulağa ezan okumaktan tutup o kulağınıza ezan okuyan, okutan babanız, büyüğünüz vefat ettikten sonra onun ardından sureler okumak, Kur'an okumak, rahmet okumak ile beraber bir bütün halini alıyor gibidir diyordu.
Asım Gültekin, Cahit Zarifoğlu'nun Beyaz Haberlerim Var Dostlarım mısralarındaki o beyaz haberleri dostlarına, arkadaşlarına, sevdiklerine ulaştırmayı dert edinmiş. Kültür ve sanat dünyasına aksiyonuyla damga vurmuş bir isim. Bugün onu yeğeni Burak Gültekin'le konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, Asım Gültekin diyoruz. Hemen hafızamıza şöyle Üsküdar Meydanı'ndan, üzerinde o toprak rengi yeleğiyle, kolunda çantası, dergiler taşıyan siması geliyor hafızamıza. Tabii bir de onun çocukluğu var, gençliği var. O imgenin, Asım Gültekin imgesinin ulaştırdığı bir dünya var. Çünkü derdi de biraz gençlerdi, çocuklardı. Biraz da kendi çocukluğundan başlayalım isterim. Neler söylersiniz?
Asım Gültekin'i tanıdığımda diyeyim, aklım ermeye başladığında Daha 2-3 yaşlarındaydım. Bir amcam vardı. İstanbul'da okuduğunu biliyorum. Geliyor, bayramlarda denk geliyoruz. Daha birkaç yaşındaki bir çocuk olan ben için bile o zamanlar Gül Çocuk dergisi vardı. Onun sayılarını anneme babama verip diyordu ki bunu gece yatmadan Burak'a okuyun, boş zamanlarınızda okuyun. Ve oradan başlayan bir serüven aslında Asım amcamla benim hikayem. Sonrasında okula başladım. 96-97 yılları Mavi Kuş dergisi diye bir çocuk dergisi çıkıyor. Diyor ki bu dergiye babana söyle seni abone etsin.
Sürekli al.
Tabii sürekli gelsin. Birkaç sayı almaya başladıktan sonra bak diyor buraya bir şeyler gönderebilirsin. Sen artık okumayı yazmayı öğrendin. Ne göndereyim? Gönlünden geçtiğince. Bir cümle olur, bir satır olur. Yeter ki öyle başlayan serüven bizi lisede, ortalama bir lise öğrencisiyiz. Sınavlara hazırlanıyoruz herkes gibi üniversite sınavlarına. Dedi ki senin için dedi bir kitap seti oluşturdum. Bunu dedi alman lazım. Ben de sana destek olacağım ama senin de kendi harçlıklarını biriktirmen lazım.
Nedir o set? Yani, hatırınızda kaldı.
Hatırladığım İsmet Özel'in Bilinç Bile İlginç'ten Ovna Beyingeci vardı. Rasim Özdeneren'in Gül Yetiştiren Adam, Müslümanca Düşünmek Üzerine Denemeler, Cahit Zarifoğlu'nun kitapları.
Hı hı. Siz amca yeğen ilişkisi, öğretmen talebe ilişkisi ama sadece size karşı değil, bütün gençlere, münasebet kurduğu gençlere karşı da böyle bir tutumu vardı.
Vefatından sonra şunu fark ettim. Hani mentor dediğimiz bir kavram var ya, yaşam koçu da diye çevriliyor.
Evet. Hı hı.
Asım Gültekin aslında Müslüman camianın bir mentörü görevini üstleniyordu.
Evet.
Bir dinamo gibi.
Üsküdar'da gençlerle bir araya gelmesi, <clears throat> orada işte 40 gün boyunca Hızır'la 40 saat okumaları yapması.
Evet.
Yani onlara bir düşünce dünyasını, bir fikriyatı, bir aksiyonu belki de bu okumalar sayesinde tanıtmaya çalışması önemli. Siz de orada bulundunuz bildiğimiz kadarıyla.
Çok defa, evet.
Nasıl bir atmosfer olurdu? Neler yaşanırdı?
Orada aslında hepimiz genciz. Yani genç birinin gözünden şunu hissediyorsunuz. Biz bir insan olarak, bir Müslüman olarak dünyaya sebepsiz yere gönderilmedik. Burada bir görevimiz var. Ama bunu tetikleyecek de bir şey, bunun şeyi ezgilerdir, bunun şeyi işte Karakoç'un şiirleridir. Bizim heyecanımızı artıracak bir şey. Üsküdar sahilde hep beraber oturup ezgiler söylediğimiz, işte uzun süre devam eden bir program yapmışız.
Katılım ne kadardı? Böyle geniş de bir katılım oluyordu değil mi?
En az kalabalık olduğumuz 50-60 kişiydi.
Evet.
Ve hani sadece gençler değil, Taner Yüncüoğlu'nun geldiği, kimi zaman Ömer Karaoğlu'nun geldiği, işte orada Çimenlerin üstüne oturmuşuz. Sahilde ezgiler <laughs> okuyoruz.
Evet.
Taşların kalp atışlarını duyanlar, yalnız onlar okur benim söylediklerimi. Kayalar takvim yapraklarımdır benim. Ay kaç kere tanıklık etti taşıdığım yoksul kadınlar tabutuna. Çok köle pazarında bulundum. Az kurtarış yapmadım insan satımında. İnsan alımında az göz gezdirmedim. Kaç olta kırdım balık avında.
Gençlerle birebir ilgilenmesi vardı. Gençlere yazdırmaya çalışırdı. Gençleri kalem <clears throat> erbabı yapmaya çalışırdı. Sanki hem bir taraftan hani yazarlık, düşünce adamlığı tarafı var ama bir taraftan da yazdırma, yazmaya teşvik etme tarafı da var. Öyle hani sizi yazmaya teşvik etti mi?
Evet.
Çevrenizde yazmaya teşvik ettiği insanlarla münasebetleriniz oldu mu?
Yazmak ve dergi çıkarmak, hatta zaten <laughs> ikisi bir esnada devam ettirdiği bir düşünceydi kafasında.
Hı hı.
Yani gençler hiçbir şey yapmasa dergi çıkarsın çünkü dergi çıkarmak illetli bir iştir <laughs> derdi. Ve o kişi artık malul olmuştur diye bahseder.
Evet.
Çünkü yani gerçekten meşakkatli bir iş. Ama müstehar şeylere kaçınmayın. Yani kendi adınızla yazın, eleştiriyse eleştiriyle göğüsleyin. <clears throat> Dünya Bizim Kültür Sanat Haber sayfasında ciddi emekleri var rahmetlinin. O zamanlar yine üniversite öğrencisiyim. Kültür Haber Portalı kurduk.
Hı hı.
Buradaki dedi temel kıstasımız, duyurmamız gereken Müslüman, tabii beyaz haberler, Müslüman insanların, Müslüman yazarların, Müslüman sanatçılar dünyanın dört bir yanında olabilir.
Beyaz haberler.
Yaptığı çalışmalar, yazdığı işler. Burada gençleri de şöyle bir etkileyici, tetikleyici bir yola sevk etmişti. Buna ben de dahil. Her yazdığımız yazardan ufak şeyler, telifler, işte harçlık gibi.
Cep harçlığı.
Çünkü bu sefer bir kitap okuyoruz. Bunu yazmalıyım işte, bununla alakalı bir tahlil yapayım. Ondan sonra Üsküdar'da şöyle bir program var, Ankara'da şöyle bir program var. Onun duyurusunu yapmalıyım. Hayata aslında Asım Gültekin'in bizi koymak istediği, olmamız istediği pencereden bir zaman sonra baktığımızı fark ediyoruz <laughs> ister istemez.
Düşünce dünyasının böyle önemli isimler işte Rasim Özdenörenler olsun, Sezai Karakoçlar olsun. Bunlarla gençler arasında bir köprü kurma yanı da vardı.
Tabii.
Hani onları kendisi tanıyor ama gençler de onları tanımaya, belki bizzat tanışıklar, sadece kitaplarıyla değil, ihtiyaçları var.
Tabii.
Bu tanışıklıkları da sağlıyordu sanki. Mesela Rasim Özdenören için Son zamanlarda yapmış olduğu programlar belki bu amaca hizmet ediyordu, değil mi?
<laughs> Rasim abinin rahmetli bir nevi işte tüm programlara Asım Hoca üzerinden ayarlanıyordu. Ve hangi programa gidilip gitmeyeceği şeyde kararı da yine Asım Gültekin'deydi.
Hı hı.
Yani oradaki temel amaç çağıran kişinin orada çok kalabalıklar elde edilmesi değil.
Hı hı.
Hani faydalı olabileceğimiz kişiye, yani 10 kişi içinde gidilebilir.
Evet.
Ama güzel bir şey oluşsun noktasında, güzel bir ortam oluşsun noktasında hareket ediyordu.
Yani kitlelere hitap edelim değil de daha çok doğru isimleri, doğru isimlerle, değil mi?
Tabii. Tabii. O noktada hareket ediyordu. Mesela devam eden süreçte baktığımızda şöyle bir kültürel dünyamızda eksikliğinin olduğunu fark ettik Asım Gültekin'in.
Hı hı.
İşte ilk vefatından sonra arkadaşlar sorduğunda şey demiştim. Şeyhini kaybetmiş bir derviş gibi hissettim kendimi.
Evet.
Çünkü ya bu sadece benim için değil. Tamam benim için daha bir kıymeti vardı. Amcam aynı zamanda. Ama bu birçok genç için de böyle oldu.
Evet.
Çünkü bir önderini, bir şeyhini kaybetmiş derviş düşüncesi. Şimdi yazı yazmak isteyen gençler var. Ama bir Asım abileri daha olmadığı için yazıyorlar veya işte çoğu insan kendinden ben şöyle bir şey yazayım demez.
Evet.
Asım abi <laughs> rahmetli arayıp bazen hatta ters konuşup hani bunu niye yapmadım böyle <laughs> diye insanı gönüllendirerek hareket ettirdiği için öyle bir durum var.
Evet. Bir dervişlik tarafı dedin sen, üzerinde giydiği o toprak rengi hırka. Sadece o, hani her yerde onunla görürdük biz. Neydi onun manası? Bir farklı bir manaya tekabül ediyordu.
O dervişlik şeyi istese belki bir talepkarlığı olsa dünyaya, dünya malına veya işte <laughs> makam mevkiye dair bir talepkarlığı olsaydı çok rahat bir yerlerde üst düzey görevlerde yer alabilecekken işte hatta kendisine TRT'de okuma notları diye bir program yapardı.
Evet. Evet.
Kitaplardan işte hem o kitaptan bahsediyor, kitaplardan altını çizdiği yerlerden bahsediyor.
Evet.
5 dakikalık kısa kesitler. Vefatından sonra ben o arşivin tamamına ulaştım. Yani tamamını da dinledim. Yaklaşık bir 200 bölüm falan vardı.
Evet.
Dedim ki bunu sadece hiçbir şey Asım Gültekin'i yaşıyorken tanımamış bir genç bunu sadece bunları dinlese, o kitaplardan okusa yine kendine bir <laughs> işte yani okyanusun ortasında yalnız kalmaz, yani kendine bir sal, bir <laughs> gemi yapacak yolu bulurdu.
Evet. Yine kalır. Evet. Şimdi Kendisinin vefatından sonra gençlerin çıkardığı Serçe dergisinde mesela Enes Batman'ın yazısını gördüm de o da öyle diyor. Ben işte bir gencim, sen ise işte öğretmensin, belki biraz daha farklı bir tarafında farklı kişileri, kimlikleri tanıyorsun. Yani niye beni uğraşıyorsun, derdin ne? Hani güllaç yemeye çağırıyorsun gibi. <laughs> Gençlerle gerçekten farklı bir münasebeti var. Onlara kalan bir şeyler var Asım Gültekin'den. Ben en son şunu sorayım. Size kalan neydi Asım Gültekin'den?
2020 yılının işte Ocak ayında katıldığı bir programda Asım Gültekin diyor, istikamet nereye? Diyor ki öncelikle diyor Allah bizi kıbleden ayırmasın, secde edenlerden ayırmasın. Allah'ım diyor senin sevdiklerini ben de seveyim. Onlar da diyor beni sevsin. Allah bizi şehit gibi yaşamayı nasip etsin diyor.
Evet.
Yani böyle bir duam vardır diyor ve emri hak vaki oluyor.
Evet.
Bir hafta sonra ebediyete uğurluyor.
Evet.
Yeni bir programla sizlerleyiz. Programımızda kitaplardan unutamadığımız cümleleri, altını çizdiğimiz cümleleri sizlerle paylaşacağız. O cümleler üzerine konuşacağız. Kitaplar tabii ki bizim aşık olduğumuz o muhteşem şeyler.
Kıymetli konuğum Zeki Bulduk'la Asım Gültekin'i konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Asım Gültekin bizim düşünce dünyamızda en öne çıkan yönü hani aksiyonuyla Böyle sürekli hareketli olmasıyla, hep bir cebinde projeler, beyaz haberler taşımasıyla bildiğimiz bir isimdi.
Evet.
Asım Gültekin'le tanışmanız üniversite yıllarına rastlıyor.
Evet.
O dönemde aynı bir hareketlilik içerisinde miydi? Ki öyleydi. Nasıl bir üniversite yılları, nasıl bir dönemdi?
Asım Gültekin anasından doğduğu günden beri yürüyen adam. Yani duran adam değil, durmayı sevmez.
Evet.
Biz tanıştığımızda da zaten bir ikazla başladım. Bir sakinleş dedim, bir yavaşla dedim. Çünkü ben sakince kitap okuyorum. Bilal Sert kitap okuyor. İşte aynı yurtta kalıyoruz. Erol Kızıllar var. Aykırı diye bir fanzin çıkartıyoruz. Ha, bizim tanışmamız biraz tuhaftır. Aynı yurtta kalıyoruz, birbirimizi bilmiyoruz. Yedi İklim dergisinde baktım, sakallı bir çocuk. Çantasında yığınla kitap var ve bu kitapları işte birilerine ulaştırmaya çalışıyor. Koşturup duruyor. Orada tanıştık. Daha sonra baktım aynı yurttaymışız. Durmazdı. Yani ben tanıdığımda üniversite 2. sınıftaydı. Aynı. Ben İstanbul Edebiyattaydım, o Marmara Edebiyattaydı. Durmuyordu bir şekilde.
Hı.
Yani sanki bir şey ısırmıştı onu. O yangınla koşturuyordu.
Hı hı.
Bir yerlere bir şey götürme telaşı vardı.
Hı hı.
Hep bir telaş vardı. Fakat bu telaş hani olumsuzdur ya telaş bizim için. Aslındaki telaş olumlu bir şeydi. Çünkü adeta dehşetengiz bir bahçeye düşmüş ve o bahçedeki güzellikleri etrafa dağıtmaya çalışıyordu.
Hı hı. Evet.
Ya Amasya'dan çıkmış gelmişsin. Burada Beykoz'da işte Kartal Anadolu İmam Hatip'in yeri var. Oradasın. Son sınıfı orada okuyor zaten. İstanbul'a giriş yaptığı yer. Hemen Zarifoğlu'nu tanımaya çalışıyorsun. Hemen gidiyorsun Rasim Özdenören'i, Nuri Pakdil'i tanımaya çalışıyorsun. Ve bu tanıdıklarını da etrafa tanıtmaya çalışıyorsun.
Tabii.
Giderdi bir büyükle tanışırdı. Diyelim ki Hasan Aycın'la. Diğer hafta birilerini götürürdü hemen Hasan Aycın'ın yanına.
Mutlaka tanıştım.
Yani mutlaka tanımanız lazım, mutlaka bilmeniz lazım. Asım bizim hatırşinaslığımız olur ama biz ona hatırşinas mıyız onu bilmiyorum.
Hı hı. Hani çok ortada görünmek istememe gibi bir durumu da vardı belki. Ama gençler üzerindeki izleri de her zaman herkesin ifade edeceği bir durumdur.
Asım tohum saçan adamdır.
Tabii.
Asım'ın özelliği budur. Hani Bursa'yı yeşerten dervişler gibidir o adeta. Gittiği her yere adeta çil çil kubbeler atan çocuktur o. Yani çıkartmış olduğu dergiler, başlatmış olduğu faaliyetler, her yerde bir faaliyet başlattı. Hem devlet görevinde bulunmuş olduğu milli eğitim içerisinde hem kendi özel hayatında mutlaka ve mutlaka somutlaştırdı.
Tabii, tabii, tabii.
Düzensiz olanları düzenledi. Ömrünün son yıllarında Rasim abi için çalışmıştı. Yani onun özel kalemi gibiydi.
Tabii.
Yine aynı şekilde Yusuf Kaplan'la da aynı şekilde teşvik mesaisi vardı.
Tabii.
Bu insanlar şimdi kendi içlerinde mahrem bir yazar gibi yazıyorlar, devam ediyorlar. Rasim abi rahmetli Yeni Şafak'ta yazıyor, İz'de kitapları çıkıyor. Arada bir çok nadir de olsa bir programa katılıyor. Bu kadardı.
Hı hı.
Ama Asım'la birlikte iş değişti.
Evet.
Asım, Rasim abinin yaşına rağmen onu tetikledi.
Hı hı.
Konferanslara, toplantılara sürekli bir yerlere götürdü. İşin ilginç yanı etrafımızda gençler olurdu.
Hı hı.
Asım bir paratoner gibi gençleri çekerdi etrafına. Ha şöyle bir şey var. Gençler bizim zihnimizde şöyle. Günlük dil kullanan insanlar. Asım günlük dil kullanmazdı ki. Çok eski bir dil kullanırdı. Arkaik bir dil kullanırdı. Hani dedelerimizin dilini kullanırdı.
Evet.
Ama o çocuklar Asım'ın etrafına toplanırlardı. Biz mesela bunu da anlayamıyoruz şu an. Diyoruz ki gençlerin dilini konuşmalıyız. Asım kendi dilini konuştuğu halde her taraftan seven gençler oldu etrafında.
Ama farklı bir dili vardı sanki. Hani o konuştuğumuz dil değil, gönül dili.
Çekiyor.
Hani bir gencin böyle oturup ya bu insan benimle meşgul oluyor, bana vakit harcıyor, bana zaman harcıyor diyebileceği, onunla gönülden münasebet kuracağı bir dildi herhalde o gençlerle kurduğu dil.
Gönül dili. Evet.
Ki ortaokul öğrencisi olduğu zamanlarda demek ki dergilerle ve fikir dünyasıyla münasebeti kurulmuş bir şekilde. Ya aileden ya öğretmenlerinden.
Öyle. Asım Taşova'da başlıyor. Yani bir ortaokul öğrencisiyken fanzin dergi çıkartmaya başlıyor. Şöyle ki öğretmenlerinden olabilir. Ailesi çok munis, çok sakin insanlar, çok tatlı insanlar zaten.
Hı hı.
Dininde, diyanetinde. Asıl okuma kültürü okulda başlıyor. Sevdiği insanlardan alıyor bunu. İlerleyen süreçte ise onu iyi etrafa yansıtıyor.
Hı.
Ortaokul yıllarında Afganistan Savaşı'nı, cihatını merak ediyorsun.
Hı.
Cahit Zarifoğlu'nu merak ediyorsun, takip ediyorsun. Ha birçok kişiye mektuplar yazıyor.
Hı.
Mesela onun Kargacık Burgacık çok tatlı bir yazısı vardır.
Hı hı.
Onu çok az kişi okurdu. Ben de onlardan birisiydim. O yıllarda mektuplar yazmaya başlıyor. İşte Yedi İklim dergisine ortaokuldayken yazılar yazıyor.
Hı.
Ve daha sonra üniversite yıllarında geliyor, Yedi İklim dergisinde uzun yıllar emek de verdi zaten.
Tabii.
Orası bir bekleme salonu gibi oldu onun için. Ancak kendi ürettiklerine baktığımızda, hani dergileri söyleyelim. Hacamat'tır, Kitap Postası'dır, Cafcaf'tır, CF'dir, Biat'tır. Mesela Biat çok kıymetli bir dergiydi.
Hı hı.
Biat daha önce Milli Gençlik Vakfı'nın çıkartmış olduğu Marmara Bülteni idi.
Hı.
Zamanla Biat isminde bir dergiye dönüştü ve Sezai Karakoç. Şimdi biz bugün Nuri Pakdil, Sezai Karakoç, Cahit Zarifoğlu ya da Yedi Güzel Adam'dan bahsedebiliyorsak bu isimleri bir şekilde üzerindeki pasları silip de ortaya çıkaranlardan en büyük mimarlarından birisi Asım Gültekin'dir.
Tabii. Tabii o gençlerle onların münasebetini kurması, o dünyaya o gençleri taşıması oldukça önemli.
Dokunan adamdı.
Evet.
Asım Asım bizim ajandamızdı. Bana dokunan tarafı şu mesela. Asım'ın haberi geldi. Asım öldü dediler.
Evet.
Şimdi bir haber geliyor böyle, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ve Asım gidince ben ne yapacağımı şaşırdım. Yalova'da olduğunu öğrendim. Cenazeye gitmem lazım dedim. Cenazeye gideceğim ama ben araç sürmekten çekinen bir insanım. Kim gidiyor acaba filan derken Mürsel abiler dedim. Hemen aklıma o geldi. Baktım telefonlarda Mürsel abinin telefonu yok. Mürsel abinin telefonunu kimden bulabilirim, kimden bulabilirim derken tuttum Asım'ın numarasına bastım. Asım'ı arıyorum. Asım bizim bağlantımızdı. Bizim aramızdaki hani biz tesbih taneleri gibiyiz. O ip Asım'dı. Sonra ben ne yapıyorum dedim. Birden baktım.
Evet.
Asım'ın cenazesine gitmek için Asım'dan telefon numarası alacağım. Mürsel abiyle arabaya bineceğim de Yalova'ya gideceğim güya.
Yani mutlaka evet, herkesin böyle Asım Gültekin deyince hani bağlayıcı, bir araya getirici, adeta bir tesbihin imamesi gibi olucu bir tarafı var o arkadaş grubu içerisinde.
Evet.
Tam dediğiniz gibi.
Öyle, öyle.
Değil mi? Yazdıran bir tarafını yani yazdıran bir insandı.
Yazdırandı. Birçok kişiye yazdırdı.
Bir de yazan da bir insan. Yani etimoloji üzerine düşünürdü.
O ilginçti. O etimoloji çalışması beni çok şaşırttı. Mesela onu hiç söylememişti. Hatta gizliden gizliye biriktirmiş.
Hmm.
Mesela birçoğumuzun kütüphanesinde sözlük kitaplığı yoktur. Asım'ın kitaplığında 500'ün üzerinde sözlüğün olduğu bir bölüm vardı. Sözlük çalışması yapıyordu. Hani biz Malcolm X'in hapishanede işte sözlük okuyun dediği sözü almışız. Hep dilimize dolamışız ama Asım ciddi ciddi etimoloji çalışması yapıyordu.
Evet.
İşte birkaç arkadaş vardı, onların teorileri vardı. Kelimelerin önden mi sondan mı olduğuna dair orada ciddi ciddi çalışıyordu. Ben bunu anlayamadım. Asım'ın dertleri vardı. Yani o benim gönül dostumdu.
Hı hı.
Acaba dedim yani böyle bir dertlerini kapatmak için insan kendisine hani bir meşgale bulur ya. Meşgaleyi böyle mi buluyor? Çünkü çocuk öğrenci yetiştirmesi, dergi çıkartması, organizasyonlar yapması bunlar şey değildi, iş değildi. Bunlar Allah tarafından ona bağışlanmış yapması gereken şeylerdi.
Tabii.
O ayrı bir şeydi adeta. Fakat etimolojiyi kendine ayırdı. Oturdu Yunus Emre üzerine ciddi ciddi çalıştı.
Çalıştığı.
Ve her gün program, her hafta program yaptılar.
Çok az şahit olunabilecek bir kişilik. Yani her yönüyle hem koşturmacasıyla, hem projeleriyle, hem gençlerle ilgilenmesiyle, hem yazılarıyla işte bize bir karakter mirası da bıraktı aslında da.
Öyle, öyle.
Ben burada biraz daha sizde kalan Asım Gültekin'le bize ne kaldı ya da size ne kaldı Asım Gültekin'den diye bitireyim biraz da programımızın ismine uygun olarak.
Ya ben giderim adım kalır dostlar beni hatırlasın diyor. Asım bir isim değil yani.
Hı hı.
Mustafa Asım Gültekin yani.
Hı hı.
Ben o öldüğünde Anasına geri gitti. Yani İstanbul'a geldi, çarpıştı, dünyaya bir şey anlattı, bir hedefi vardı. Boş değildi, asla boş değildi. Nuri Pakdil'i Kudüs'e götüren adam ya. Yani işte bakıyorsunuz Nuri Pakdil'le birlikte Kudüs'te.
Evet.
Bakıyorsunuz Rasim Özdenören'le birlikte Türkiye'nin herhangi bir yerinde. Bakıyorsunuz Zarifoğlu ailesiyle her türlü teşvik mesaide bulunuyor. Onun çocuklarıyla birlikte. Yani o sevdiği insanların hakikaten dünyasına girdi. Asım hangi şairi sevmişse, hangi yazarı sevmişse ailesine de gitti.
Evet.
Bize şeyi gösterdi, organik olarak doğal olanın bu olduğunu gösterdi. Müthiş bir şeydi. Öyle kenardan sevmedi.
Hı.
Sevdiğinin direkt kalbine gitti. Direkt evinin içine gitti. Asım'dan bende ne kalacak? Benim kardeşim öldü ya.
Evet abi.
Daha ne diyeyim yani? Benim kardeşim öldü yani.
Yani belki de bu camiada da pek çok kişi aynı duyguyu hissediyordur kültür sanat dünyasında.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Asım'ı yaratan Allah'a da teşekkür ediyorum.
İsmiyle müsemma. Dergiler ufkunda ışıdı gitti. Gençliğin yükünü taşıdı gitti. Hem Asım'dı hem dervişti vesselam. İsmiyle müsemma yaşadı gitti.